Hmm. Dikkat et. Keskin virajlar oluyor. Ulan dal bir sana vurdu bir de bana vurdu ya. Senden sekti geldi bir koydu bana. Ben daha yumuşak bekliyordum dalı. <laughs> Ama taşı vursam bile vur geç. Hızlı geç, bir şey olmuyor ama gaz kapatırsan taş vurdu mu dağılıyorsun zaten. Sadece Zülkefil'den yolu göremiyorum. Heh. Bu çok güzel bir etap burası ya. Ben dedim ki keşke buraya yarışa koşsalardı yani. Tam koşturmalık etap. Benim de ağrıdı geçen burada inerken yaş, yaşın. Hacı buraya oturarak geçme şansın yok zaten. Oturarak dağıtıyor. Dön dön taş var, dön taş var. Geç soldan bas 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 bas. Benim bileklerim ağrıdı ya. Bir yerde bir yanlış yapıyorum. Dikkat et. Sen lastiğin havası kaç? Sen burada lastiğin havası kaç? Arkayı yirmiye çekeceğim burada. Önde yirmi beşten fazla olmaması lazım.
Devam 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 devam. Bilekler yanacak şimdi iyice. Bacaklar da yanacak. Ha, video çekeceğim ve taş gelmesin diye. Of, geldi, kaçamadım bak bu sefer. Radyatöre geldi. Yok, radyatöre geldi ya. Taş gelecek diye bir sağa bir sola geçiyorum. Yavaş. Hafif makinenin artısı var, eksisi var. Frenajda çok kayıyor ama kontrol kolay oluyor. Ağır makine kaydı mı kürüyor. Onda da lastik olması lazım işte. Onu önüne çekmen lazım falan da lastik de biraz zor. Çünkü bu lastikte kontrol yok. Allah tozdan çekme, çekebildiyse güzel hareketli çekti herhalde de. Arkadan geliyorum.
Allah V R quick shifter yapıyorum ya. Hiç oturmadan. Hızlandıkça vites attırıyorum. Şimdi düşürdüm. Debriyajsız. Ha, motor. Uhu. Zemin sertleşti bak. Aşağı indik, az kaldı. Zemin sertleşti. Taşların sayısı azaldı. Geçen ben burada gelirken işte çok yoruldum şeyde. Erhan abi'de dört yüz elli var. Mesut Doğan'da dokuz yüz doksan var. bin iki yüz doksanla burada taşın içinde yoruldum. Burada rahatladım ama işte. Süspansiyon buraya karşılıyor benim. Çok güzel. Hızlı geçince... Benim geçen ayaklarım bittiydi burada çünkü hiç oturamadım ben. Oturma şansım yok. bin iki yüz doksan oturarak kullanılmıyor. Ya hayvan gibi göğüs var ya. Oturduğun zaman çok geride kalıyorsun. Mesela ben cross oturarak kullanabiliyorum. Bitti. Bak cross'u ben böyle yapıyorum. Motorun kucağındayım. Şöyleyken kullanılıyor motor. Şöyle. bin iki yüz doksanda şöyle duruyorsun. Böyleyken sürüş olmuyor. Güzel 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 bir sürüş yaptık. Bilekler ısındı değil mi?
Alev aldım. Bak Engin abi geldi.
Adam yardırıyor ya maşallah.
Vallahi helal olsun.
Hiç gaz kesmedik ha. Dip gaz geldik, durduk, indi sen geldin.
Ben sizin tozunuzu gördüm sürekli de yetişemedim.
Elim şişti.
Son virajda bir taş geldi. Ön böyle bir havalandı. Bir tarafa düştü. Abi fena gidiyordun ya. Maşallah.
Vallahi mümkün olduğu kadar herkesi çektim.
Gidiyor ya.